Merhaba arkadaşlar, bakın. Arkadaşlar bakın, şimdi ben ee, Fly Ride'ı falan arımı verdim. Unicorn çok istiyordum, bakın. Bir unicornum oldu ve Fly Ride'ı arkadaşlar şu anda çıldırmak üzereyim. Hayallerim gerçek oldu. Bu unicorn arkadaşlar asla ama asla kimseye vermeyeceğim. Çünkü ben unicornları çok seviyorum ve unicorn aşığıyım. Bu unicornumu kimseye vermeyeceğim. Vermem de zaten arkadaşlar. Bunu göstermek için size e, video paylaştım. Yani uzun bir süre video paylaşamayacağımı söylemiştim ama e, bugün için duyuru olarak paylaşıyorum arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar kankam Zümra bana demişti sana unicorn bulayım. E, ben ona şimdiden çok teşekkür ederim ama bulmana gerek kalmadı kankacığım. Ben e, buldum. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşürüz.